Şener Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
beş yıl içerisinde Körfez Belediye Başkanı olarak hayata geçirdiğiniz projeler hakkında bizlere bilgi aktarabilir misiniz?
Tabii ki beş yıl içerisinde gerçekten ilçemize çok önemli projeler kazandırdık. İlçemizin çok büyük sorunlarını, sıkıntılarını çözdük. Öncelikle altyapıya girdik. Altyapımızın büyük bir kısmını tamamladık. Akabinde hemen üst yapıya geçtik. Yollarımızın, caddelerimizin asfaltı, kaldırımı, parkesi, bordürü ve onun akabinde de Prestij Caddesi haline getirmek için onun üzerinde caddemizi dekoratif aydınlatma direkleriyle ışıl ışıl yaptık. Tabii kent meydanları kazandırdık yine ilçemize. Yarımca Kent Meydanı, Tütün Çiftlik Kent Meydanı ki Yarımca Kent Meydanımızın içerisinde e, sağlık ocağı, yine kütüphane ve millet kıraathanesini de artı yine spor tesislerini de içinde barındırıyor. Sahillerimizi ele aldık. İşte en batıdan başlarsak yirmi beş dönümlük Hereke sahilimizi komple yeniden peyzaj çalışmalarıyla, yürüyüş yollarıyla yeniledik ve çok güzel bir görünüm haline getirdik. Yarımca'da Anıt Park sahilimizi içinde genç Nazende'nin olduğu Yarımca sahilimizin e, özellikle en batısındaki alanı e, çok güzel bir düzenlemeyle ilçemize kazandırdık. Ve Yarımca sahilimizin en doğusunda Çınaraltı e, bölgesi olarak adlandıran kısımda da yine sahil düzenlemesi yaptık. Kumsalıyla, yeşil alanlarıyla, spor tesisleriyle ve içerisinde altmış artı aktif yaşlanma kulübünün de olduğu, orada e, özellikle çınarlarımız diye ifade ettiğimiz büyüklerimize ücretsiz çay, e, kahve gibi değişik ikramlarımız ve orada sağlık taraması, onlarla birlikte gezi programları yaptığımız çok güzel bir kulüp kazandırmış olduk.
Ne güzel.
Yine onun dışında sahillerimize doğalgazlı mangal üniteleri kazandırdık. Ee, onlarca yeni park yaptık. Yani mahallelerimize e, eksik olan, ihtiyaç olan bölgelere onlarca park yaptık. Spor tesisleri kazandırdık. Esentepe Kuzey Mahallesi e, spor tesisi. Yine aynı şekilde mahallelerimize halı sahalar, semt halı sahaları dediğimiz halı sahaları e, kazandırdık. Tabii İlimtepe Millet Bahçemiz içerisinde birçok aktivitenin olduğu zipline'ı, macera parkı, spor tesisi, sosyal tesisi, yürüyüş alanları, e, peyzaj çalışmalarıyla dört yüz dönümlük Millet Bahçemiz şu an tamamlanmak üzere. Yine İlimtepe'deyken iki bin beş yüz sosyal konutumuz şu an devam ediyor e, ve iki bin beş yüz sosyal konut projesini TOKİ inşallah hızlı bir şekilde tamamlayıp vatandaşlarımıza teslim edecek. Kentsel dönüşüm anlamında projelerimiz Samsun Mahallesi diye adlandırdığımız bölge için Başlattığımız kentsel dönüşüm tamamlanmak üzere ve o bölgenin inşallah daha sağlıklı, daha güvenli bölgeye taşınması inşallah gerçekleşmiş olacak. Tabii şehir kütüphanesi, kent kütüphanesi kazandırdık ee, ve burada bin metrekare kapalı ve bin metrekare açık alanı olan çok güzel bir e, kütüphane şu an e, gençlerimize, çocuklarımıza, öğrencilerimize, herkese e, hitap eden bir proje. Yine devam eden projelerimiz Sarnıçhan, İlimtepe e, İş ve Yaşam Merkezi, e, yine üniversite binası, Yarımca'daki üniversite binamız, e, Kocaeli Üniversitesi Körfez Kampüsü, aynı şekilde Hereke Kalesi, e, tüm bu yapısal projelerimizi tamamladık. Şu an hizmete e, alınmış oldu. E, onun dışında e, tabii e, özellikle e, kültür ve sanat faaliyetlerimizi e, icra ediyoruz. Bir Körfez Sanat Merkezi'ni kazandırdık. Ücretsiz bir şekilde e, çocuklarımız orada işte piyano, gitar, saz gibi e, değişik müzik aletlerini çalmayla ilgili adımları atıyoruz.
Faydalanıyorlar.
Ee, yine e, bir okulumuzun bahçesine kapalı spor salonu kazandırdık ve burada birçok e, sporun e, değişik branşlarıyla çocuklarımızı e, buluşturuyoruz. Onun dışında e, tabii birçok caddemizde elektrikleri yer altına almış olduk ve caddelerimiz e, biraz önce de ifade ettiğim gibi bu, bu çalışmayla birlikte ışıl ışıl e, caddeler haline e, gelmiş oldu. E, tabii e, kültür sanat faaliyetlerimiz özellikle yazın çocuklarımıza e, işte e, çocuk şenliği, gençlerimize sahne senin programları, e, işte konserler, yine tiyatro, yazar, panel, konferans gibi birçok kültürel faaliyetlere imza attık.
Konserler.
Gençlerimizi Çanakkale e, gezisi yaparak Çanakkale'de o Çanakkale ruhunu bizzat Çanakkale'de yaşattık. Yine aynı zamanda İstanbul'daki işte tarihi mekanlar, Ayasofya, Topkapı Sarayı gibi tarihi mekanları tanıttık, gezdirdik ve sürekli gençlerimizle işte bu tür programları yaparak gençlerimizi sosyal hayatın içerisine çok daha güçlü bir şekilde almış olduk.
Çok güzel.
Gençlerimizle trekking yürüyüşleri yaptık her cumartesi günü ve onlara doğayı sevdirdik. Kırsal bölgeye yaptığımız çalışmalar Özellikle sertifikalı doğu, tohum desteği, aşılama, küpeleme destekleri, kiraz, ceviz, fidan destekleri, yine sebze fideleriyle alakalı yapmış olduğumuz kırsal kesime desteklerimiz.
Maşallah.
Sevindikli mesire alanımızı özellikle tamamladık ve vatandaşlarımızın hizmetine sunmuş olduk. Sosyal yardımlaşma anlamında binin üzerinde ailemize gıda yardımı, ekmek yardımı yapıyoruz. Yine çocuklarımıza, öğrencilerimize kırtasiye yardımı yaptık. Üniversiteyi dört yıllık kazanan öğrencilerimize e, sosyal yardım kapsamında eğitim yardımı e, gerçekleştirdik. E, ve e, şu an tabii aklımıza gelenler bunlar ve daha birçok.
Evet. Başkanım, bir de sokak hayvanları için yaptığınız proje benim çok dikkatimi çekti.
Evet, e, tabii e, sokak hayvanlarıyla ilgili rehabilitasyon merkezimizi faaliyete geçirdik. Şimdi daha büyüğünü inşallah e, ilçemize e, kazandırmak için de kollarımızı sıvadık.
Hadi bakalım hayırlısı inşallah. Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim.